Yemin billah bak. Bu yumurtayı bugün aha nettir ve kesru ve hala. Bak gördün. Nettir ve kesera. A gece burada ışıkla duruyoruz şu anda. Afiyet olsun. Yesinler. Bak tavuk ölüyor. 2-3 gündür yemin ediyorum sana, yemin billah. Kendi elimle yemek yediriyorum. Antibiyotiğini, ilaçlarını falan kendim veriyorum. Orası da bana kalsın. Özel bir mesele. Ve bunlar da zaten bu üçüsü onunla beraber kalıyor. Yani şu anda bu tavuk ölürken bile, yani son birkaç günde kendi önünü göremezken, düz yürüyeceği yerde ters yürürken bile onu hayata döndürmüş bir adamım. Yani şimdi ben kendime şaşırıyorum. Vallahi kendime şaşırıyorum. Bu kadar. Ha? Bak ah, yumurta kırıldı. Bugün buna şahitlerim var. Gökhan Bey, Ahmet Bey falan. Dediler ki yumurta yapmış falan. Dedim ki vallahi ölüyordu. Nasıl yaptı bu yumurtayı ben de bilmiyorum. Ama zorla yemek yedirdim. İlaçlarını verdim, bilmem ne ettim. Bak nerede duruyor? Kenarda burada, dikkat edersen bu ufak bir tavuk zaten. Kalk la kız. İçeri geç. Bak gör. Burada kenarda duruyor. Yani artık öyle bir canlandı, öyle bir kendine geldi. Zaten bunlar 3-4 gün önce zaten biz sizinle bir görüşme yaptık. O zaman hepsi hırıldıyordu falan. Hepsinin çok şükür hırıltısı geçti. Hiçbir şey yok. Yani tek sıkıntı yavrular da. Bakın burada az ötede yavrular var zaten. Orada da var zaten. Tamam. Yani yavrular tamam çok çabuk etkilenir, hastalanır, bilmem ne olur. Eyvallah baş tacı da ya bu büyükler çok çabuk atlattı. Bunlar süs tavuğu ya biraz zor atlattı. Şimdi ben ne diyeceğim bilmiyorum. Ama fakat büyüklerde ben de bak önüne geçemedim. Burada aha bir tane horoz var. Şöyle flaşım açık değil gerçi. Aha göründü horoz. Değil mi? Ben bunu ilk teslim aldığımda 2700 küsürlerdeydi falan. Şu an 2900 küsürlerde. Fazla almış. Bugün provasını yaptık zaten. Ahmet Bey şahitliğini yapacak. Bilmiyorum arkadaş. Vallahi bilmiyorum. Yani üzerinde nasıl bir nazar bilmiyorum. Kimisi kilo alıyor, kimisi kilo veriyor. Kimisi çok çabuk eriyor, kimisi de öldü. Öyle diyeyim bu arada, yani bu zamanlarda falan hastalık var. Balgam var, bilmem ne var falan. Yani ölen öldü, kalan kaldı, bilmem ne oldu. Her şey bir yana da vallahi iyi baktığıma inanıyorum ya. Bu günlerde bak, aha, yumurtayı şimdi gördün zaten kendi eline ilk videonun başında kırdılar, yediler, içtiler, her ne yaptılarsa. Var bir sıkıntı var abi. Vallahi bir sıkıntı var. Çözümleyemiyorum. Koştur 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 koştur, artık benim de kafam sanırım yerinde değil.